Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 6 tane fıstığımızı oluşturduk. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 fıstığımızı ve dönüş yapıyoruz. Dönüşümüzde bir tane fıstık yapıyoruz. Burada bu sıraya kadar 6 fıstığımıza dek artırma işlemi yapmıştık. Burada kesim işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi artırma işlemi yapmadım. Kesim işlemi, hemen karşıya bir fıstık yapıyorum üçlü dolguyla. Hepsini bir kapatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar her dönüşümüzde buradan bir kapama işlemi yapacağız. Bu şekilde kesim işlemiyle üçlü fıstık kalana dek yapacağız arkadaşlar. Hemen tekrar tepesine bir fıstık yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Limon sarısı ipini de çok seviyorum arkadaşlar. Yeşil ve limon sarısı birbirine çok güzel uyum sağlıyor. Evet. Bu şekilde devam edelim inşallah. Hepsini bir kapatıyoruz. Tekrar tepesine üçlü dolguyla bir fıstık yaptım. Dibine tekrar üçlü dolguyla ikinci fıstığımı, karşıya üçlü dolguyla 2, 3, üçüncü fıstığımı yaptım. Hepsini bir kapatıyorum. Dibinden çekiyorum bu şekilde. Tekrar tepesine bir karşıya gelene dek yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten güzel çalışmalarımız oluyor. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. İnanın özenle hazırlıyorum çalışmalarımı. İpliklerin renklerine uydurma şekline bayağı bir uğraşıyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Evet, buraya geldik arkadaşlar. Burada karşıya bir fıstık yapıyorum. Son sıramızda, yani son geldiğimiz noktada artırma işlemi yapmadım. Burada hemen dönüş yapıyorum arkadaşlar. Dönüş yaptım ve kesim işlemi yapıyorum. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Hemen karşıya bir fıstık, ikili fıstıkla üçgen oluşturuyorum. Yani kapatıyorum. Burada yıldız yapmıyorum arkadaşlar. Üçgen şeklinde kapatıyorum. Gösterdiğim gibi arkadaşlar bu şekilde yapalım. Üçlü fıstık olana dek gelelim arkadaşlar. Her esnada bu dönüşümüzde, bu taraftaki dönüşümüzde ikili fıstıkla kapama yapıyoruz. Eksiltme yapıyoruz. Bu şekilde yapalım. Bitince dönelim arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar üçlü fıstığım gelene de yaptım. Ve burada kırdım ipimi. Hemen içerisine kapatıyorum. Diğer yaptıklarıma bir bakayım. Etrafını hangi renkle yapacağız? Bir koyu yeşilimiz, bir açık yeşilimiz arkadaşlar. Bir şuraya koyalım hemen. Ayarlayalım bu şekilde. Evet. Burası açık yeşilimiz olacak arkadaşlar. Bu yeşille etrafını yapalım. Etrafı da çok kolay arkadaşlar. Hemen hazırlayalım. Bitirdiğimiz ipliğimizin başlangıç noktasından ilk başladığımız noktaya ipimizi alıyoruz arkadaşlar. Tığımızın üzerinde iki tane zincir çektik. Bu şekilde kapadık. Burada hemen bir tane zincir daha. Dibine bir tane daha yapıyorum arkadaşlar, sağlam olması açısından. Ve bir tane fıstık yapıyorum. Evet, bir fıstık yaptım. Bu fıstığımı kapadım. Diğer fıstığımın tepesine. Hemen tekrar arkadaşlar bir fıstık daha yapıyorum. Bunu komple etrafına bu şekilde dolanacağım arkadaşlar. Limon görünümü versin diye bu şekilde dolanacağım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi bir fıstık yapıyorum. Üçlü dolguyla. Hemen buraya batıyorum diğer fıstığın yanına. Tekrar bu şekilde üçlü dolgu diğer fıstığımın yanına. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde gideceğiz arkadaşlar. Hemen üstüne bir fıstık daha. Evet. Karşıya batıyoruz bu şekilde. Bir fıstık daha yapıyoruz. Evet, hepsini bir kapatıyoruz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde etrafını böyle yeşil rengimizle kapatalım arkadaşlar. Bitirdikten sonra tekrar dönüş yapalım size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi etrafını dolandık. Limonumuzun diğer yaprağını bitirdik. Ben arkadaşlar yaprağımı bu şekilde hazırladım. Biliyorsunuz daha önceki videolarımda, çekimlerimde size bu yaprağın yapılışını göstermiştim arkadaşlar. Hemen yaprağımı ayarlıyorum arkadaşlar. Burada yaprağımın Gördüğünüz gibi hemen buradaki fıstığımdan 1, 2, 3, 4. fıstığımın tam ortasına ipimi geçiriyorum arkadaşlar. Yaprağımın ipini. Burada işlemimizi yapalım arkadaşlar. Evet, tekrar arkaya bir tane daha geçireceğim bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada da hemen tam üçgen olan kısmın bir tanesini, fıstığımın bir tanesini bırakıyorum. Diğer fıstığımı tam buradan ipimi takıyorum arkadaşlar. Yaprağımı çapraz bir şekilde yaptım. Burada hemen yaprağım gözükmesi açısından ipimi arkaya saklayıp gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir limonumuz oldu. Hepsini ekleyelim. Tekrar geri dönelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben size eklemeyi de göstereyim. Daha önce ekleme kısmını göstermiştim. Bir kez daha göstereyim. İzlemeyen arkadaşlarımız olabilir. Ben bir tane koyu yaprağımı, limonu, bir tane de açık limonumu aldım arkadaşlar. Bunu hemen ön yüzeyine, yaprakları ön yüzeye gelecek şekilde tuttum. Ve bunu bu şekilde hemen yapıştırdım. Arkadaşlar hemen ilk başladığım noktadan, gördüğünüz gibi buradaki noktadan tığımı geçiriyorum. Bu şekilde geçirdim arkadaşlar. Hemen ben sarı ipliğimle tutturmayı yapıyorum, birleştirmeyi yapıyorum arkadaşlar. Burada hemen tığımın üzerine iki tane zincir çekip sabitliyorum. İpimin hepsini çektim arkadaşlar. Tekrar aynı yere bir daha batıyorum. Burada 6 tane zincir çektim arkadaşlar. 6 tane zincirden sonra dönüş yapıyorum. 6 zincirimi çektim. Birleştirdiğim noktalarda bir ön yüzeydeki koyu yeşili, bir arka yüzeydeki açık yeşili tekrar birleştiriyorum. Bu şekilde tekrardan 6 zincir çekiyorum. 5 veya 6. 2, 3, 4, 5. 5 de olabilir arkadaşlar. Elinizin gevşekliği ve sıklığına kalmış. Burada tekrar hemen bu işlemi yapıyorum. Tekrar zincir çekiyorum. 5 tane. Nereye kadar gidiyorum arkadaşlar? Şu anda 3. fıstığım oldu. 1, 2, 3, 4, 5. 4. fıstığım oluyor.
Evet. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane çektim. Evet arkadaşlar, hemen zincirimin hizasından bu şekilde yapıyorum. Kaçıncı fıstığımız oldu bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Son fıstığımız. 6 fıstık olduğu anda ipliğimi kesiyorum. 3, 4, 5. 6 fıstığımız oldu arkadaşlar ve burada ipimi kopartıyorum. Sıkıca sabitliyorum. Evet arkadaşlar, burada birazcık uzun kesiyorum ve içine saklamam için. Evet. İpimi burada saklıyorum. Burada içine çekelim hemen. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapama işlemimiz bu şekilde oldu. Limon yaprağımız, limonumuz bu şekilde oldu. Hepsini bu şekilde yapalım. Tekrar dönüş yapalım inşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çalışmamız bitti. Bu şekilde çok güzel bir lifimiz oldu. Yapraklı limon, limon da olabilir. Yaprak da diyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle de küçük bir çiçek yaptık, ortasına koyduk. Limon çiçeği gibi. Arkasına bakalım arkadaşlar. Sadece arkasında ekleme bölümümüz var bu şekilde. Çok güzel bir lifimiz oldu arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım. Atiyenin Örgüleri YouTube kanalımı tercih ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen arkadaşlar zil butonunu da tıklayalım. Yaptığım çalışmalarımdan haberdar olmak istiyorsanız zil butonunu tıklayalım, aktif duruma getirelim arkadaşlar. Like atmayı, beğeni yapmayı lütfen unutmayalım. Her türlü çalışmamı Instagram sayfamdan da öğrenebilirsiniz. Atiye7890 hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.